Herkese yeniden merhabalar sevgili İkizler Burçları kanalımıza hoş geldiniz. yirmi yirmi altı Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize şimdiden çok güzel bir hafta dilerim. Şöyle bir bakalım. Şöyle fincanınızı sizlere gösteriyorum. Bakın aklınızda bazı düşünceler, bazı fikirler böyle kımıl kımıl ediyor. Şimdi İkizler Burcu olduğunuz için, çok yönlü olduğunuz için her zaman daha iyisini nasıl yapabilirim? Nasıl farklı bir yöntem deneyebilirim? İşte zamanımı nasıl ayarlarım? Paramı nasıl kullanırım? İsteğime nasıl ulaşırım? Hep bu tarz şeyler aklınızda dönüp dolaştığı için böyle bir şeyin görünmesi çok çok normal. Ve farkındaysanız içinize çok güzel bir ay artık doğmuş. Bir şeyler arka plana atılıyor. Bir şeyler artık geride kalıyor. Mesela sıkıntılı bir arkadaşlık var diyelim. Hani belki artık düzeltmek için uğraşmıyorsunuz. Biraz da karşı taraf düzeltsin diye bekliyor olabilirsiniz. Mesela o insanla barışma mevzusunu geriye atmışsınız da kendinizi maddi manevi kendinizle ilgili bir konuya vermiş olabilirsiniz. Biraz daha bakın hep hanem ve ben aydınlanmalıyım. Dışarıdaki olaylar kendiliğinden çözülür ya da o insanlar gelsin biraz da benimle barışmak için uğraşsın şeklinde bir ilerleyişiniz olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü bu aydınlanma, bu ayın doğuşu gelecek kısmına tekabül ettiği için biraz daha sizin aydınlanmanız, ilgi ve alanlarınız hep biraz daha ilerleyen dönemler, ilerleyen haftalar, aylar, ilerleyen yıllarla ilgili biraz daha yoğun olarak görünüyor. Şimdi sağ tarafa geldiğim zaman kendi içinizde böyle üzüldüğünüz bir şey var. Bakın aslında sanki şurada bir aslan üzülüyor gibi duruyor. Bakın aslanın gözü, bakın yelesi şu alan. Bakın aslanın gözü, aslanın o burun kısmı ve aşağı düşen ağzı. Aslan güç demektir ve sizin gücünüzü, yönetici olduğunuz alanı, ya ben bu işi çok iyi yapıyorum ya dediğiniz şeyde mesela bir sıkıntı olmuş olabilir. Şöyle söyleyeyim, ben harika resim yapıyorum, ben işte çok başarılıyım okulumda denilmiş olabilir sizinle alakalı. Ama mesela ya da çocuğunuzun başarısıyla övünüyorsunuz. Sonuçta benim çocuğum neyle övüneceğim? Başarısıyla övüneceğim tabii ki. İşte bakın bu kendimi güçlü görüyorum dediğiniz alanlarda çok çok iyi yapıyorum dedim. Yani en basitinden resmi örnek verdim ya da yemek diyebilirsiniz, size kalmış. Bir bakıyorsunuz eskisi kadar bir şeyler güzel değil. Eskisi kadar emek veremiyorsunuz ya da eskisi kadar verdiğiniz emeğin karşılığını alamıyorsunuz. Eskisi kadar e, yaptığınız yemeğin tadı güzel değil. Yaptığınız resim artık o kadar güzel değil. Artık notlarınız o kadar iyi değil. Yani bir şeylerde bir noktada bir sıkıntı var ve buradaki aslan üzülmüş duruyor.
Ee, belki bir tık hani egonuz incinmiş demek istemiyorum ama herkesin iyi yapıyorum dediği bir şeyler vardır. Bir gücü vardır, bir yönetici olduğu alan vardır kendince. Ve sizin burada bazı şeyleriniz biraz düşüşe geçmiş. İşte arkadaşlar bakın siz buna istinaden bir önlem alıyorsunuz. Tamam, ben yüzde doksan beş güzel yapıyordum. Bu oran yüzde yetmişlere düştü, yüzde altmışlara düştü. Benim hemen kendimi toparlamam lazım ya da çocuğumun notları düştü. Benim <laughs> diğer anne babalar arasında güçlü olduğum konu da buydu yani. Benim burada bir adım atmam lazım. Niye notları düşüyor bu çocuğun? Bu çocuk niye memnun değil? Niye mutlu değil? Çok şen şakraktım. Ve en büyük gücüm kahkaha atmaktı. Güçlü görünmekti. Ama burada bir düşüş var. Sebebi ne? İşte buna istinaden dediğim gibi bir önlem alıyorsunuz. Burada güzel bir balığınız var. Yalnız burada kısmet artık sizin hanenizden çıkıyor. Genellikle işte evinizden gelin damat çıkması gibi. Sizin kendi işinizi kendinizin kurması gibi veyahut da hani şöyle bir laf vardır ya, ben ailemin son zarıyım ve altı gelmek zorundayım. Belki böyle bir durumunuz var ve burada kısmetin gelmesini bekleyemem. Benim o kısmete gitmem lazım. Kısmetin ta kendisi olmam lazım. Biraz bu tarz bir olayınız da kendisini gösterebilir. Buraya geldiğimde sanki arkadaşlar kuşlarınız var, tavuğunuz var. Bir şeyler haneye pıtır pıtır dökülmeye, haneye pıtır pıtır gelmeye başlıyor. Onun dışında biraz böyle ağzınızı, yani daha doğrusu ağzınızı demeyeyim, dudaklarınızı böyle yapıp da böyle büktüğünüz bir şey var. Yani bir şeye üzülmüşsünüz, beklentileriniz karşılanmadığı için başkası da karşılayamamış olabilir. Hani aşkta, aile içerisinde, maddi olarak evet karşınızdaki iş, yer, belki bir mesleğe atıldınız, bir doktorla görüştünüz, işte sizi ameliyat etti. Ama benim istediğim bu değildi ki, benim beklentimi karşılamadı. Ben bu bölümü okudum evet, ya da çocuğum işte böyle bir şey seçti ama istediği bu değildi aslında deyip bakın başka bir alana geçiş yapılabilir. Bu dönemde üzüldüğünüz bir şeyler varsa, üzünülmüş bir şey <laughs> söyleyemiyorum. Üzünülmüş bir şeyler varsa bunları hani nasıl toparlarım, nasıl toparlarız? Biraz bunlar var ve farkındaysanız fincanınız çok temiz duruyor ve hani ince ince böyle fikirler, planlar, değişiklik mi yapsak acabalar, bunlar gelebilir. Şimdi bir de geçmiş kısmına bakayım. Aslında çok da geçmiş değil. Sadece şurada bir geçmiş var. Gerisi bakın sağa doğru geliyor. Bakın burada üç kişi olarak bir hep plan proje yapılmış ama artık bu yok. Yani kişilerden birisi yok. Belki e, fikrini dinlediğiniz iki üç kişi mi var? Mesela üç kişi mi vardı? Hep onların lafını mı dinliyorsunuz? Artık iki kişiyi dinliyorsunuz. iki kişiyi mi dinliyordunuz? Artık sadece bir insanı dinliyorsunuz.
Biraz daha böyle mesela üç kafadan da ayrı bir ses çıkıp hepsinin istediğini yapmakla, hani birisinin söylediğini yapmak arasında, bir kişiyi mutlu etmek arasında çok büyük fark var. Belki diyeceksiniz ya burada zaten ben ikizler burcuyum, bir ben bir de öbür yarım var. Hani burada artık kendimi dinliyorum. Memnun etmek istediğim insan aslında kendimim de e, diyebilirsiniz. Bu arada ikili ilişkilerde muhteşem bir dönem. E, ilişkilerinizde bir hızlanma, bir de Ş harfiniz var. Ş harfi sizin ilerlediğiniz bir yolda, bir yolculukta, yani baya baya seyahat anlamında söylüyorum ya da bir süreçte peşinize takılacak birisini anlatır. Bu kalkıp da sapık beni takip ediyor değil. Mesela siz diyelim işte üniversiteyi okudunuz, yüksek lisans düşünüyorsunuz. Bir baktınız işte kardeşiniz olabilir, yeğen olabilir, e ben de yapacağım diyebilir. Bakın ne oldu? Sizin sürecinizde sizin peşinize takılabilir. İş yerimi kuruyorsunuz. Bir ameliyat mı olmak istiyorsunuz? Bir şey mi yaptıracaksınız? E sen yaptırıyorsun, ben de yaptırayım. Sen evini yaptırıyorsun, ben de işte mutfağımı değiştireyim. Yani yaptıklarınızın hemen hemen aynısını yaparak peşinize takılan birisi var. Ama bu sadece e işte benim yaptığımı yapsın, ne var bunda? Sizden maddi manevi bir şeyler çeker. İşte nasıl yaptın, gel bana da yap. E, habire gidip ona da yaptığınızda habire kendi işinize koşturuyorsunuz. Bir de ona koşturacaksınız. E, kendinize bir maddiyat ayırıyorsunuz. Bir de ona ayıracaksınız. E, haliyle sizin için çarpı iki maddi manevi yük haline gelebilir. Ha kötü bir şey değil ya da kötü birisi değil. E, size şey değil yani, hani zararı dokunuyor demiyorum. Ama tabii ki maddi manevi sizden bir şeyler çekebilir bu insan. Onu da söylemiş olayım ve bakın burada gayet güzel yüzünüz gülüyor, görüyor musunuz? Sonuç olarak sağ tarafta etrafınızdaki gelişmelerden, fikirlerden, durumlardan çok çok memnunsunuz ve bakın dediğim gibi ağzınız gülüyor. Sadece burada bir şeyi bayır aşağı yuvarlıyorsunuz. Bakın buradasınız ve birisini ittirmiş görünüyorsunuz. Bunun sebebi ya kendi içinizde kabul edemediğiniz bir şeyler var. Bunları atıyorsunuz içinizden veyahut da e, hayatınızdaki bir insanı e, ya da bir mesleği hani geride bırakırsınız, başka bir mesleğe yönelirsiniz. E, bir arkadaşı bırakırsınız ve kendi hayatınıza yönelirsiniz ya. E, ya da birisini artık görmek istemiyorsunuz, görmezden gelmeniz de yetmiyor demek ki. Bu tarz bir olayınız olabilir. Şimdi buraya geldiğimde dediğim gibi zaten çok güzel ikili ilişkilerle ilgili harika bir hani gelişim yaşanılabilecek bir durumunuz var diyerekten. Bakın o kımıl kımıl eden hani düşünceler, acaba şöyle mi yapsak böyle mi etsek düşüncesi zaten burada görünüyor. Ve bakın siz sağ ve solu birleştirmişsiniz. Şurada da görüyorsunuz bir tarak görüntüsü var. Tarak arkadaşlar bir şeyleri düzeltmek demektir. Uzun zamandır çözülemeyen meselelerin artık çözülmesi demektir ve bunlar özellikle sol taraftan geliyor.
Yani problem, sıkıntı olarak gördüğünüz olaylar biraz daha çözüme kavuşuyor. Çözemediğinizi de ya bayır aşağı ya da geçmiş kısma atıyorsunuz diyebilirim. Ee, şurada güzel bir yükselişiniz var. Demek ki hani dedik ya, aslan üzgün görünüyor. Siz burada bazı e, kaybettiğiniz bir e, diyelim çok parlıyordunuz. En birinci sizdiniz ama biri geldi ve sizi tahtınızdan etmeye mi çalıştı mesela? Partneriniz ve aranıza girmeye mi çalıştı? Sizin oradaki tahtınızı, gücünüzü, aslanınızı işte onu sarsmaya mı çalıştı? Hemen burada dediğim gibi tekrardan hakimiyetinizi e, kurduğunuz bir dönem, yukarıya doğru güzel bir okunuz var. Y harfi var. Biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Zaten söylemiştim. Onu mu yapsak, bunu mu yapsak, ona göre bir denge sağlanması söz konusu. Bir de şurada bir H harfi var. H harfi arkadaşlar e, sizin kuracağınız köprüleri anlatır ama bu hem aşkla ilgili de olabilir. İş bağlantıları, işte yurt dışı bağlantıları, e, birisiyle tekrar böyle bir telefonda konuşma tarzı olaylar olabilir. Bir de böyle bir şeyleri kafanıza çaka çaka hani e, kendinize belki bir şeyi kabul ettirmek istiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben onu seviyorum ama o beni sevmiyor. O zaman ben ona niye değer vereyim ki? Bunu kendinizi belki döve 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 hani e, kafanıza, zihninize işliyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Böyle bir olayınız var. Kendinizi zorlaya zorlaya bir fikre, bir olaya belki de alıştırıyorsunuz. Onun dışında gayet güzel bir akış ama bakın biraz yer değiştirerek devam eden bir akış. Ee, yani ikizler burcusunuz sonuçta ve biraz farklı şeylere de yönelmek. Acaba o mu? Yok, bu daha iyi ama diğeri daha mı iyiydi? Dur bir de ona bakalım gibi böyle farklı şeyleri denemek, aynı anda birden fazla şeye yönelerek isteklerinize kavuşmak sizin için çok çok normal. Ee, o yüzden sıkıntı değil. Ee, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.